Selam, herkese merhaba.
Ben Amerika'da yaşamak istiyorum. Ben Boğaziçi'ni kazanmak istiyorum. Böyle söylenen insan haftada kırk saatten fazla çalışmak istemiyorlar. Neden? Akıl sağlıkları bozuluyormuş. Neden? Psikolojik olarak iyi bir şey değilmiş. Ne iyi bir şey değil biliyor musunuz? Hedeflerinize ulaşamamak kötü bir şey. Mental açıdan ne kadar kötü etkileyecek sizi bunlar biliyor
Evet, böyle bir giriş yapmak istedim. Çünkü bunu dinlerken dedim ki bu çok güzel bir giriş olabilir. Nasıl bir giriş yapacağımı bilmiyordum çünkü çok kafam karışıyordu. Ee, öncelikle ben Betül Güler. Bunu <laughs> söylemem gerekiyordu. Kusura bakmayın, çok heyecanlıyım. Nasıl çekeceğimi <laughs> hiçbir fikrim yok. Az önce çektim ama yanlış çekmişim. O yüzden şu an tekrar çekiyorum. Biraz yapmacık da kaçabilir. Kusura bakmayın gerçekten. Ama elimden geldiğince tekrardan aynı şeyleri, aynı samimiyetle anlatmaya çalışacağım. Öncelikle dediğim gibi ben Betül Güler. Mezun öğrencisiyim. Eşit ağırlık, eşit ağırlıktan mezuna kaldım. Normalde ben sayısal öğrencisiydim. Önce, önce size okulumu anlatayım. on ikinci sınıfta nasıldı? Neden mezuna kaldım? Bunlardan biraz bahsedeyim. Yazın, yazı anlatayım sonrasında. Yazın geçirdiğim bir kaza var. Onu anlatayım. Onu beni nasıl etkilediğini anlatayım. Ee, şu an o kazadan sonra nasıl toparlayabildim? Nasıl netlerimi yükseltebildim? Ee, A Y T'de nasıl ilerleyebildim? Neler yaptım bu zamana kadar? Bunlardan kısaca, öz bir şekilde bahsetmek istiyorum. Çünkü devamında sizlerle bunu konuşmak istiyorum. Eğer tutarsa, izlenirse, e, birlikte daha fazla videolar çekip sizlere kendimi ve süreci aktarmak istiyorum. Şimdi ben normalde Fen Lisesi'nde okuyordum. Uzunköprü Fen Lisesi'nde okuyordum. E, yurtta kalıyordum. Yurtta kaldığım için de okulu hiçbir zaman sevemedim. <laughs> Ve normalde zaten okul seven bir öğrenci değilim. Çünkü dinleyemiyorum. Dersler bana çok verimli ge- gelmiyor. Yani okul ortamını, sınıfı sevemiyordum bir türlü. Öyle birebir de hocalarımı çok seviyorum. Birlikte hani kurslar oluyor mesela, okulun kursları bilirsiniz. Oturup işte onlarla ders işlemeyi seviyorum. Çünkü az öğrenci oluyoruz. Az ve öz oluyoruz çünkü. Ama sınıf ortamını genelde sevmiyordum. Bu yüzden de hep genelde uyuyordum derslerde zaten. on ikinci sınıfta benim için böyleydi. E, zaten karantinada da ben iyice bozmuştum. Hani normalde dokuz onda e, yine biraz da olsa derslere bağlıydım, sıkıydım. Bağlı de, ay biraz değil hatta bayağı derslere yani sıkıydım. Hani şey değildim. Okul birincileri gibi hani böyle yazılı ortalamalarım yüksek olsun kafasında değildim ya da düzenli çalışayım değildim ama o konuları hep bitirmeye çalışıyordum. İşte öğren- öğrenmeye çalışıyordum en azından. Tarih bile çalışıyordum yani. Hiç tarih sevmeyen ben. Tarih bile çalışıyordum yani. O derece bir manyaklığım vardı. Çalışıyordum. Sonra e, Covid girdi onuncu sınıfın yazında. onuncu sınıfın yazı da benim için çok güzeldi. O zaman da hani ben bayağı kitap okuyordum falan. Kendimi hala koruyordum. Bozmamıştım falan ama on birde ben bir bozulmaya uğradım.
Dersler açısından en azından. Çok fazla dışarı çıkmaya başladım işte. Evle ilişkimi biraz kestim gibi bir şey oldu. Ee, yani dersleri, derslerden bayağı bir uzaklaştım. O yüzden on bir A Y T konularım da çok benim eksikti. Zaten şey kısmı, fen kısmı, sayısalı, ay matematik kısmını hep yapabiliyordum. Çünkü seviyordum, yani ilgiliydim. Az da çalışsam yapabiliyordum o yüzden. on ikinci sınıfta da başladığımızda ben tabii ki bu A Y T eksikliğini fark ettim. Yani herkes işte on iki fen kısmına böyle yoğun bir şekilde asılırken, anlarken ben hiçbir şey anlayamadan, hani çok az anlayarak ya da ilerletmeye çalışıyordum ve sevemiyordum da. Hani sevmiyordum çünkü ben zaten içten içe hep böyle kitap okumayı, insanlarla sohbet etmeyi, psikolojidir, felsefedir bunlara ilgili duyan biri olduğum için zaten hep bir sorgulama içerisindeydim. Ben acaba sayısal öğrencisi değil miyim, eşit ağırlık öğrencisi miyim diye hep düşünüyordum. Ee, bu şekilde düşünerek bir yılı atlattım. <laughs> Zor da olsa bitirdim sonunda. Ve işte yurtta kalmam da beni çok etkiliyordu. Ben bireysel yaşamaya çok e, bağlı bir insanım. Hani çok düşkünüm. Kendi işlerimi kendim halletmeye, yemeğimi hazırlamaya, ne bileyim kalktığım saate karışılması falan, okuldan nefret ediyorum yani. Gerçekten o gitme zorunluluğu, sevmediğim derslere ya da hani e, yararını göremeyeceğim bildiğim derslere girmek beni çok zorluyordu. İstemiyordum yani açıkçası. O şekilde zor bir on ikinci sınıf atlattım ama çok şükür bitti ve M S Ö'den sonra ben mezuna kalacağıma net bir şekilde karar vermiştim. M S Ö'de kırk bine girdim bu arada, kırk altı bine girmiştim. Ve hani dedim ki ben bu bana yetmeyecek. Hani bundan sonra da çok toparlayamam. Zaten A Y T'm yok benim dedim. Hani T Y T çalışıyordum. on ikinci sınıfın ilk dönemi hep T Y T denemesi çözüyordum. Hep T Y T denemesi çözüyordum. Hani ona rağmen dedim ki M S Ö'de kırk altı bine giriyorsam ben dedim hani bu yıl istediğim şey yapamayacağım zaten. A Y T'yi ne kadar kasarsam kasayım olmayacak. Hani iki ayda ne yapabilirim dedim. Sonra biz eve geldik. Ee, yani şey oluyor. Son iki ay işte okullar biraz hani devamsızlığı takmamaya başlıyor. Ben zaten devamsızlığım benim son iki aydan önce de altmışı, altmışı bulmuştu zaten hani. Pardon, son iki ayla birlikte mi? Son iki ayla birlikte herhalde altmışı bulmuştu. Yani altmış üstü benim devamsızlığım vardı zaten. Ve okulda kalmayacağımı biliyordum. Çünkü yani sınıfta kalmayacağımı biliyordum. Çünkü on ikinci sınıflara bu her yıl verilen bir şeymiş. O devamsızlığın iptal edilme şeysi. Bunu bildiğim için hani biraz rahattım. Eve gelip gidiyordum. Çünkü ben zaten yurtta oda arkadaşlarımla da problemler yaşıyordum. Evde de problemler vardı. Ben hani gidecek aslında çok da bir yerim yok. Bir oraya bir oraya diye hani geçiriyordum yılı. Maalesef. Ama çok şükür bitti. Yani o zorluklar da bitti.
Ondan sonra e, mezuna kalmaya karar verdim dediğim gibi. M S Ö'den sonra eve geldim. Zaten hani mezuna kalacağımı bildiğim için de dedim ki ben spora başlıyorum. Çünkü seviyorum. Zaten gidiyordum ama yurt engel oluyordu sürekli. Sonra karantina derken hani yapamıyordum istediğim gibi. Dedim ki ben tekrardan bir spora başlayacağım. Fitness bu arada. Fitness'a başlayacağım dedim. Başladım. İşte millete <laughs> A Y T deli gibi A Y T çalışırken ben mezuna kalacağımı düşündüğüm için hiç çalışmadım. İki ay boyunca elime kağıt kalem almadım. Gittim spor, yani sporla ilgilendim tamamen. Sonra Y K S geldi tabii. Girdik. Y K S'de, T Y T'de e, aşırı rahat bir şekilde gireceğimi sanarken aşırı stres yapıp <laughs> sınav esnasında tuvaletim gelip son, bir de ben salak gibi Türkçeyi de sona bıraktığım için tuvaletim geldiği için Türkçeyi çözemedim. Bıraktım. yirmi bir soru işaretledim işte. on sekiz doğru üç yanlışım çıktı. Toplamda da seksen iki net oldu. Türkçeyi çözemememe rağmen, yani neredeyse yirmi boşum varken benim seksen iki netim geldi. Ona göre iyi ama tabii ki Türkçeyi yetiştirememek benim aptallığım. Buna göre kıyas yapmamam gerekiyor. T Y T'de zaten seksen sekiz bine mi ne girmiştim? Öyle bir şeydi. A Y T. A Y T gecesi ben dedim ki bari matematik çözebileyim. Matematik çözebilmek için de benim özetlerim var işte onlara bakayım deyip öyle girdim A Y T'de. Sadece A Y T matematik çözmek için giriyorum matematik şey A Y T'ye. Girdim işte A Y T'de de integral bilmiyorum matematikte. Çemberin analitiği bilmiyorum. İşte limit türevde az buçuk biliyorum. O şekilde girdim. otuz beş soru işaretlemiştim. otuz iki doğru üç yanlış çıktı. Dikkat hatasıdır diye düşünüyorum. Çünkü genelde işaretlediklerim doğru çıkar ya da eminimdir yani. Ama yapmışım işte. üç yanlışım çıktı. Fen kısmına hiç gelmek bile istemiyorum. Bayağı berbattı yani. Fizik zaten hiç işaretlememiştim sanırsam. Biyoloji ve kimyadan da toplamda beş netim mi <laughs> altı netim mi ne vardı? Bayağı berbat ya. A Y T'de de sayısal sıralamasında da yani yüz kaçın yüz yirmi dokuz bine girdim. Bayağı bir berbat bir puan yani benim için. Bir fen lisesi öğrencisine göre kötü bir sıralama yani. O yüzden dedim ki ben mezuna kalacağım. Zaten belliydi hani. Yine mezuna kalacağım. Tekrar bir kesinleştirmiş olduk o şekilde. Sonra ben bir ay daha spora devam ettim. Ee, güzelce her şey ilerlerken bir gün tam benim üyeliğimin bittiği gün bisikletle gidip geliyorum ben spora. Bayağı bir uzak benim gittiğim yer. Çünkü yaşadığım yer biraz köy gibi bir yer. Hani şey değil, e, ne kafe ne spor salonu. Yani spor salonu var da kaliteli değil hani.
Kaliteliden kastım ortam çok kötü. O ortamlara girmek istemediğim için hani bayağı bir yol çekmem gerekiyordu. Bisikletle gidip geliyordum ben de. Hem spor olur hem de bisiklet sürmeyi çok seviyordum. O şekilde gidip gelirken bir gün gece on bir buçukta ben eve dönüş yolunda kaza yapıyorum. Nasıl? Ee, çok hızlı kullanıyorum bisikleti. Kırmızı ışıkta geçiyorum. Sonra aniden bisikleti çevirince bisiklet tabii o hızla benim sol bacağımın üzerine devriliyor. Ee, ben işte tam arabaların önüne düşüyorum. Ezileceğim falan sanıyorum. İşte kalkmaya çalışırken bir bakıyorum benim bacağım oynuyor kendi kendine. Ayağım oynuyor falan. Bayağı şok geçiriyorum tabii. Ben benim için o an yarım saat gibi, yani o süreç yarım saat gibi geçerken, yani bir saat gibi geçerken ölüm gibi bir şeyken üç dakika içerisinde ambulans geliyor. İşte hastaneye kaldırıyorum falan. Bir üç gün falan bekliyorum hastanede. Bir gün sonrasında beni ameliyata alıyorlar. Bacağıma platin takılıyor. iki ay boyunca ben yürüyemiyorum normal hiçbir şekilde. Yani iki ay boyunca hatta yürümeyi geçin, yataktan kalkamıyorum. Tek yapabildiğim şey kitap okumak. Film bile izleyemiyorum hani. Çünkü tamamen yatıyorum hani. Hiçbir şey yapamıyorum. Kalktığım zaman başım ağrıyor. O narkozun etkisi desen yani hiç geçmiyor falan. Ve normalde çok sosyal olarak çok aktif biriyken iki ay boyunca hiçbir şey yapamamak benim için ölüm gibi bir şeydi. Mental açıdan da çok kötüydü. Normalde ben işte dershaneye başlayacaktım. Öyle planlıyordum. Tam Ağustos ayında oluyor kaza. Normalde de Eylül ayında dershane başlıyor. Dershaneye başlayacaktım işte eşit ağırlıktan e, kaydımı yaptırmıştım. O şekilde başlamayı planlarken birden kaza oluyor. Ben dershaneye gidemiyorum. Zaten iyi ki de gidemedim. Çünkü gitsem çok vakit kaybıydı. Ben bu kadar okul sevmiyorken hangi kafayla dershaneye yazıldım yazın bilmiyorum. Herhalde çok saldığım için kendim dedim benim için bir zorunluluk olsun. on birden de hani gelen bir salma durumu var ya bende. Dedim herhalde ben toplayamayacağım kendimi. En iyisi zorunluluk olsun. Dershaneye kayıt olayım. O şekilde çalışırım diye düşünüyordum. Ama düşündüğüm gibi olmadı. Zaten hiçbir zaman planlarımız tutmaz. O yüzden biz anı yaşamaya çalışıyoruz. <laughs> Devam ediyorum. O şekilde oldu. Sonra e, dediğim gibi iki ay boyunca hiçbir şey yapamadım. Normalde doktor bana üç ay boyunca yürüme dedi. E, değnek kullan, kullanıyordum ben. Çünkü bacağımda platin var. Bayağı hani ciddi bir ameliyat geçirdim. üç ay boyunca yürüme, altı ay boyunca da spor yapamayacaksın dedi. Bana hatta fizik tedavi falan başlayacağım söylenmişti ama işte öncesinde spor yaptığım için daha kolay bir toparlanma süreci yaşadım. O yüzden hatta doktorum da çok şaşırmıştı. Zaten dediğim gibi doktor bana üç ay, üç buçuk ay yürüme derken ben ikinci ayda yürümeye başladım. Ama yine de dışarı çıkarken korkuyordum. Değneklerle çıkıyordum. Çünkü evin içinde yürümekle dışarıda yürümek aynı şey değil. Evin içinde bayağı istediğin kadar topallayabilirsin ama dışarıda öyle değil. Hani dışarıda herhangi bir şeye takıldığın an Düşersin ve tekrardan aynı şeyleri yaşarsın. O yüzden dershaneye bir süre değneklerle gittim. O zaman da çok hırslandım. Dedim ki ben artık ders çalışmaya başlayacağım. İki ay oldu. Millet deli gibi ders çalışmaya başladı. Ben hala başlamadım. Ağustos'ta normalde başlamayı planlarken Ekim oldu. Ben hala başlayamadım deyip Ekim ayında ben başladım ders çalışmaya. Ee, işte dershaneye, denemelere kayıt oldum. Kaydımı normal sildirdim. Sadece denemelere gidip geliyordum. Değneklerle gidip geliyordum. O derece bir hırs hani arkadaşlar, düşünün. Ee, dedim ki dershaneye gideceğim ben. O denemelere gireceğim. Çünkü o, o ortama ihtiyacım var benim dedim. O şekilde gidip geliyordum işte. Sadece haftada bir gün denemelere gidip geliyordum. Evde kendim başıma çalışmaya başlamıştım. O zaman da ne yapıyordum işte? T Y T Türkçe branş denemesi çözüyordum. Fen branş, sosyal branş, matematikte de işte A Y T matematik çalışıyordum. Eşit ağırlığa dair hiçbir şey yapamıyordum. Bir ay boyunca böyle ta- çalıştıktan sonra sonra dedim ki ben bir koç alayım, koçluk alayım, öğrenci koçluğu. Öğrenci koçluğuna başladım. YouTube'da izlediğim bir kanal vardı. Orada işte gördüm birini. Dedim ki hani olabilir, biz bir anlaşabiliriz gibi duruyor. Ben bir konuştum. Sonra baktık biz gerçekten anlaştık. üç ay boyunca devam ettirdik. Hala da devam ediyoruz. O şekilde koçluk almaya başladım. Onun sayesinde, yani koç aldığım kişi, koçum sayesinde edebiyata başlayabildim. Edebiyatta şu an tam olarak Cumhuriyet Edebiyatı'na geçtim. Yani başlamadım henüz ama Cumhuriyet Edebiyatı'na kadar geldim onun sayesinde. Çünkü ben edebiyat başlamayı istemiyordum. <laughs> Açık bir şekilde söylemek gerekirse. Çünkü matematik çalışmayı çok seviyorum. Fen zaten yok artık hayatımda. Edebiyatı da çok seviyorum evet ama hani ne yapacağım, nasıl başlayacağım hiçbir fikrim yoktu. Sonrasında dedim ki işte koç alayım. Koçla birlikte başlarım. O da eşit ağırlıkçı çünkü. Öğrenci bu arada o da. Ondan sonra işte e, o da hani geçmiş bu, bu, bu süreci geçirmiş, görmüş biri. Onun sayesinde başladım. O işte bana ne yapmam gerektiğini söyledi. Birlikte işte kaynak aldık, bana önerdi. Programlar hazırladık, yaptık falan. O şekilde ilerlettim. Çok şükür A Y T'de de istediğim gibi ilerleyebildim. Normalde işte ben mesela ilk bir ay A Y T matematik çözerken e, limit türev integrale kadar çözmüştüm. Onunla birlikte ikinci kaynağı da çözdük. Sonra şu an limit türev integral de bitmeye yaklaştı. Hani bayağı üç ayda ilerleyebileceğim max ilerlemeye kavuştum söyleyemem <laughs> tabii ki. Çünkü ekstra şeyler var. Onlardan da birazdan bahsedeceğim. Ama güzel bir ilerleme kat ettiğimi düşünüyorum. Bir sürü şeye rağmen. Şöyle, ben bir ay öncesinde tekrardan spora başladım. Normalde altı ay beklemem söylenirken ben dördüncü ayda da spora başlamış oldum kazadan dört ay sonra. Bacak çalışamıyorum doğal olarak ama benim spora gitmeye ihtiyacım vardı mental olarak. Çünkü öncesinde dediğim gibi çok fazla aktif bir hayatım varken birden bu kadar durağanlaşması beni gerçekten bayağı yıprattı. Spora başladıktan sonra mentalim çok daha güzel bir şekilde toparlandı. Ee, şu anda da işte bir ay oldu tam olarak spora başladığımdan beri. Yavaş yavaş bacağım da düzeliyor çok şükür. Bir ay sonrasında bacakla çalışabileceğim söyleniyor doktor. Doktorum öyle söylüyor. Umarım gerçekten de öyle olur. Çünkü artık bacakla çalışmak istiyorum.
Öyle. Onun dışında sizlere başka ne anlatabilirim? Ee, umarım ismimi ve soy ismimi söylemişimdir. Söyledim mi? Betül Güler. Betül ben bu <laughs> arada yani. Eğer söylediysem kusura bakmayın. Çok geç oldu ama. Onun dışında sizlerle işte bu şekilde sizlere süreci aktarmak istiyorum. Çünkü bu benim hep aklımdaydı. Hatta kazadan sonra direkt açmak istiyordum. Çünkü çok yalnızdım. Arkadaşlarımla görüşemiyordum. Evdeyim. Tek yapabildiğim şey yatmak. Hani süreci sürekli kendi Instagram hesabımdan paylaşıyordum. Ve kendi takipçilerim artık bu kadar kaldıramıyorlardı benim çok fazla şey paylaşmama. O yüzden de dedim ki artık ben YouTube'a gireyim artık. Yeter yani. Ve hani bu süreci de geriye kalan beş ayı daha yoğun geçirmek istiyorum. Çünkü mesela bu hafta istediğim verimi alamadım. üç gün neredeyse hiç çalışmadım. Geriye kalan günler altı saat çalıştım. Spora bile gitmedim bu hafta adam akıllı. Ya bu da benim bir dönüm şeyi noktasına geldiğimi, kırılma noktasına geldiğimi gösteriyor. Çünkü gerçekten yıpranmış hissediyorum kendimi. üç aydır hani kazanın etkilerini atlatmaya çalışıyorum. Geç başlamanın etkilerini atlatmaya çalışıyorum. Eşit ağırlığa yeni geçmenin etkilerini atlatmaya çalışıyorum. Yani çok fazla şey var ve hani her şey idame ettirmeye çalışmak benim için çok zor. Spor, ders, aile, sosyal hayat. Yani bunlar beni çok yoruyor. Ama daha fazla yorulmam <laughs> lazım. Çünkü başka türlü olmayacak. Ee, psikoloji istiyorum demiş, demiş olabilirim. Dememiş de olabilirim. Eşit ağırlıkta psikoloji istiyorum. Ve istediğim üniversite Boğaziçi ya da Koç. Ee, bu yüzden de gerçekten daha fazla yorulmam gerekiyor. Ve bu süreci de sizlerle geçirmek istiyorum. Yani YouTube'a video atmak istiyorum. Hatta sosyal medya hesabı da açmak istiyorum. İşte Instagram'dan da sizlere denemelerdir, işte spordur falan. Oradan da hani daha düzenli bir şekilde e, iletişim sağlamak istiyorum. Ama tabii bu sizle olan YouTube'daki iletişimimize bağlı. Çünkü hiçbir herhangi bir abonem yok, takipçim yok. İlk defa bir video paylaşacağım. Bilmiyorum nasıl ilerleyecek bu süreç ama umarım güzel ilerler. Umarım seversiniz beni. Umarım videolarımı seversiniz. Umarım sizlere katkı sağlayabileceğimi düşünürsünüz. Çünkü gerçekten çok istiyorum bunu yapmayı. Hem kendime hem sizlere yararım olmasını istiyorum. Çünkü insanlar çok fazla şeye yapamazsın, edemezsin diyorlar. Gerçekten öyle. Maalesef öyle. Hele de hani kaza yaptıktan sonra ben bunu daha net bir şekilde gördüm. Bana herkes işte tekrardan bisiklet süremezsin, tekrardan spora başlayamazsın. İşte bana dediğim gibi doktor bile fizik tedaviye başlayacağımı, altı ay boyunca spor yapamayacağımı söyledi. Ama ben pes etmedim. Ve dedim ki ben yapacağım abi. Bu benim istediğim şey. Yani ben Spor yapmadığımda kendimi iyi hissetmiyorum. Yani onu yapacağım. Kendimi orada var oluyor <laughs> hissediyorum çünkü. Yani o bana iyi geliyor dediğim, dediğim gibi hani kendimi iyi hissediyorum. Bu yüzden de kendimi çok hırslandırdım o açıdan ve başladım. Dersler konusunda da aynı şekilde işte toparlayamamaktan çok korkuyordum. Aslında derslerde insanlardan değil de kendimden fa- çok fazla duyduğum olumsuz söz vardı. İşte yapamayacağıma dair. Ama onu da çok şükür aştım. Netler zaten geçen yıla göre çok iyi ilerliyor şu an. Çok iyi demeyeyim de iyi ilerliyor. <laughs> Yani geçen yıl yani T Y T'de de Y K, M S Ü'de de yaptığım netten daha fazla bir netle başladım bu yıl. seksen dokuz netle başladım ilk denememde. Ve hani şu an doksan üstü ilerliyor. Ee, yüzü, yüz üstünü bir kere görebildim. Ama umarım çok daha sık görebilirim. Sizlere girdiğim Türkiye genel denemelerden de bahsetmek istiyorum işte eğer devam edersem. Onun dışında işte kaynak önerileridir. Kendi koçumdan aldığım tavsiyelerdir. Onun kanalını önermektir. Yani güzel kanallar önermektir falan. Hani bu tarz şeyler yapmak istiyorum. Ya da ne bileyim sizlere gerçekten bence kolay bir süreç geçirmedim. Bu süreci işte soranlara anlatmak istiyorum. Ee, yani merak ederseniz sizlere anlatmak istiyorum. Ve gerçekten hani bence hayat yaşanılmaya değer ve asla pes etmememiz gerekiyor. Ne olursa olsun. Dediğim gibi abi o spordan sonra, ay kazadan sonra ben çok kötüydüm. Hani mental açıdan gerçekten aşırı zor bir süreçti. Düşünsenize iki ay boyunca evdesiniz. Sadece anneniz var yanınızda ve size o bakıyor. Ve normalde bireysel yaşamaya o kadar alışkınsınız ki. Hani alışkınım ki yani ben her, her şeyi kendim yapıyordum kendi hayatımda. Hani yemeğimidir, ne bileyim geriye kalan her şey ya. Hatta onun için şöyle söyleyeyim. Kendi işlerim dışında da evin işleriyle bile ben ilgileniyordum. Hani tamam para kazanma kısmı ailemde ama geriye kalan işte fatura ödemedir, borçlardır, onları ödemedir falan. Her şeyle ben ilgileniyorken bir anda tamamen bakıma muhtaç olan kişinin ben olması gerçekten bana büyük koymuştu. O yüzden hani daha da hırslı dönmemin sebebi bu olabilir. Ama herkesin hayatında bu derece ciddi bir kırılma noktası olmamalı, dönüm noktası olmamalı bence. Çünkü herkes bir kaza geçirmesin. Ee, hırslanabilmek için bir kazaya ihtiyaç duymayalım. Ya da başımıza kötü bir şey gelmesin. Yani ne bileyim, tamam ders çıkarmamız gerekiyor bazı şeylerden ama olduysa çıkaralım. Çıkarmamız için olması gerekmesin. Yani hayat her zaman bizim elimizde. Yani dizginleri bizim elimizde. Kontrol etmek bize bağlı. Ve bunları düşünerek de yapabiliriz. Yani o yüzden bir şeye ihtiyaç duymayalım arkadaşlar. <laughs> Bu videoyu da burada bitireyim. Çünkü çok fazla uzatacağım. Biraz ciddileştim çünkü. Ciddileşince uzatabiliyorum. Çok konuşabiliyorum. Tavsiye vermek de çok uzayabilir. O yüzden sizlerle diğer videolarda görüşmek üzere. Umarım Kanalı seversiniz. Umarım sizlerle iletişime geçebilirim. Bunu gerçekten çok istiyorum. Hem kendime hem de sizlere bir yararım dokunsun çok istiyorum. Öyle. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.